Selamünaleyküm arkadaşlar. Yayınıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Riyâzü's Sâlihîn derslerinin dördüncüsünü işleyeceğiz. Konumuz 9'du. 9'a kalmıştık 9. konuda. Epeyden beri işlemedik ve başlıyorum. Hayırlı işlere koşmak ve teşvik etmek konumuz. Allah Teala şöyle buyurmuştur. Estaizu billah festebikul hayrat. Ey müminler! Siz hayır işlerinde yarışın. Bakara suresi 148. ayet. Diğer bir ayette Rabbinizin marifetine takva sahipleri için hazırlanmış genişliği gökler veya yer kadar olan cennete koşun. Ali İmran suresi 133. ayet. Bir hadis-i şerifte Ebu Hureyre'den radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuştur. Karanlık geceler gibi olan bir takım fitneler zuhur etmeden önce hayırlı ameller işlemek hususunda acele edin. O zaman kişi mümin olarak sabahlar, kafir olarak geceler, mümin olarak geceler, kafir olarak sabahlar ve dinini basit bir dünyalık karşılığında satar. Diğer bir hadiste Ebu Sirve'a Ukbe bin Haris radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre, yani anlatıyor. Bir gün Medine'de Resulullah'ın aleyhissalatü vesselam'ın arkasında ikindi namazını kıldım. Resulullah aleyhissalatü vesselam selam verdi. Sonra hızlıca yerinden kalktı ve safları yararak hanımlarından birinin odasına gitti. İnsanlar onun bu şekilde hızlı kalkıp gitmesinden endişe ettiler. Bir müddet sonra Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam onların yanına geri döndü. Onun bu şekilde acele ile kalkıp gitmesinden dolayı insanların meraklamış olduğunu gördü ve şöyle buyurdu. Yanımızda, evimizde birazcık altın ve gümüş parçacıkları olduğunu hatırladım. Onları yanımda tutmayı hoş görmedim ve hemen gidip dağıtılmasını emrettim buyurdu. Arkadaşlar, sohbetim bu kadardı. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Size Allah'a emanet ediyorum. Ve bu arada böyle videoların gelmesi için abone olup beğenmeyi unutmayın. Hayırlı günler. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.